Merhaba arkadaşlar, karışım problemlerinin ikinci testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuzda 1100 gram şeker, 6400 gram limonlu suyu ve 2500 gram su karıştırılıp limonata yapıldığında içindeki su oranı sorulmuş. Hepsini topladığımız zaman 10.000 yaptı. 10.000 gram da bize su oranı sormuş. Su 2500 gram. 10.000'de 2500 ise yüzde kaçtır diye bakıyorum. Buradan direkt sıfırlarımızı attığımız zaman zaten %25 geldi. İkinci sorumuzda şeker oranı %20 olan bir dondurmada diğer maddelerin şekeri oranı. Şimdi şöyle diyelim, 20x kadarı şekerse toplam 100x olmuş olsa geri kalan 80x'lik kısım diğer maddeler oldu. Diğer ham maddelerin şekeri oranını sormuş. Yani 80x'in 20x'e oranı sormuş. Buradan da cevabımız 4 oldu. Üçüncü sorumuzda %30 oranında yeşil boya bulunduran 120 gramlık bir boya karışımında demiş. 120'nin %30'unu alalım. Buradan 36 gram çıktı. Yani 36 gram yeşil olan bir karışım var. 30 gram daha yeşil ilave edilmiş. 30 gram daha yeşil ilave edilmiş. Karışımda yeşil boya oranı soruyor. Şimdi toplamda 120 gram vardı. Toplama 30 gram daha eklendi. Elimizde 150 gramlık bir karışım var. Bunun 36 artı 30'dan dolayı 66 gram yeşil var. Yüzde kaçı yeşille denk geliyor diye sormuş. Buna göre x eşittir buradan 100 çarpı 66 bölü 150 dedim. 50'ye böldüm 3, 50'ye böldüm 2, 66'yı 3'e böldük 22. Buradan da cevabımız 44 geldi. Dördüncü sorumuzda içinde %24 oranında pekmez olan 450 gramlık tahin pekmez karışımı. 450'nin %24'ünü alalım. Burada sadeleştirdiğimiz zaman hatta şöyle bir sıfırımız gitsin. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 9 geldi. 2 ile 24'ü sadeleştirdim 12. 12 çarpı 9'dan dolayı da 108 gramlık pekmez elimizde var. Buna göre 60 gram pekmez ve 90 gram tahin eklenirse yeni karışımın tahin oranı. Şimdi 450 gram vardı. Burada 150 gram daha var. Sonuç olarak 600 gramlık bir karışım oldu elimde. Bu karışımdaki tahin oranını sormuş bize. Şimdi burada 108 gram, 450 gramın 108 gramı pekmez olduğuna göre 450'den 108'i çıkarttığımız zaman geriye kalan buradaki 342 gramlık ifademiz tayini verecektir. O zaman normalde 450'nin 342 gramı tahin olduğuna göre 90 gram daha tahin ekledi. 432 gram tahin oldu. 600 gramda 432 gram tahin varsa bize tahin oranı soruyor. Yüzde kaçtır diyorum. Burada 6'da 1 olduğuna göre 432'yi de 6'ya böldüğümüz zaman x değerimiz de buradan 72 geldi. Beşinci sorumuzda yukarıda 1 ve 2 nolu karışımlarda büyük çemberlerin etrafındaki çemberlerin içindeki değerler o karışımı oluşturan 4 maddenin gram cinsinden karşılıklarıdır.
A ve B değerleri ise her bir karışım içindeki en çok miktarda olan maddenin o karışım içindeki yüzde oranıdır demiş. Şimdi tamamı etrafındakileri topladığımız zaman 200 var. En fazla olan 70 olduğuna göre 200'de 70 geldi. Bizde yüzde oranı sorduğuna göre sadeleştirdiğimiz zaman %35 geldi. Yüzde oranı da o zaman nedir? 35 olacaktır. B'ye baktığımız zaman tamamını topladığımızda 100 gram geldi. En çok 40 olduğuna göre burası da o zaman %40'tır. Bize yüzde oranı yine aynı şekilde B olarak aldığına göre B'yi de 40 olarak yazdık. 40 eksi 35'ten dolayı da cevabımız 5 geldi. Altıncı sorumuzda tabloda A ve B maddelerinden oluşan iki karışımdan A ve B maddelerinin oranları verilmiş. Buna göre birinci karışımdan 200 gram alınmış. Şimdi birinci karışımda ve bize A maddesinin oranını soruyor. O zaman A'yı sadece bunları kullanacağım. Birinci karışımdan 200 gram demiş. 200 gramın %30'u birinci karışım bunu verdiği için %30'u bana A'yı verecek. Buradan da 60 gramı A'yı vermiş oldu. İkinci karışımdan 300 gram alınıp demiş. 300 gramın ikinci karışımın A'nın karşılığı %60. %60'ını aldığımız zaman buradan da 180 grama karşılık geldi. Yeni karışımdaki A maddesinin oranı yüzde kaç olur demiş. Tamamını topladığımız zaman 200 artı 300'den dolayı 500 gramlık bir karışımımız var. Ve bunun 240 gramı bize A'yı verdiği için yüzdesini istemiş. Buna göre 5'te birini almış. Burada aynı şekilde 240'ı 5'e böldüm. Oran yaptığımda X değerimiz de buradan 48 geldi. 7. sorumuzda 120 gramlık tuz su karışımında %25'i su demiş. Yani 4'te 1'i, 120 gramın 4'te 1'i. O zaman nedir? 30 gramı su, geriye kalan 90 gramı da tuz olmuş. 130 gramlık tuz su karışımında %50'si tuz, yani 65 gram su, 65 gram da tuz varmış elimizde. Bu iki karışım aynı kapta toplanırsa topladığımız zaman 250 gramlık bir karışımımız var. Toplam miktarın yüzde kaçı sudur diye soruyor. Bize suyu sorduğu için sular toplamı 95 gram. 250 gramda 95 gram su ise yüzde kaçıdır demiş. Buna göre x eşittir diyelim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 100 çarpı 95 bölü 250 geldi. 50'ye böldüm 5, 50'ye böldüm 2, 95'i 5'e böldüm 19, 19 çarpı 2'den de cevabımız 38 oldu. 8. sorumuzda %25'i naneden oluşan 64 gramlık nane su karışımı. Yani 4'te 1'i naneden oluşuyormuş. O zaman şöyle diyelim, direkt 16 gramı nane, geriye kalan 48 gramı ise suymuş. Buna göre kaç gram su buharlaşırsa karışımdaki nane oranı %40 olur. Şimdi %40 olmasını istiyorum ve elimizdeki nane oranı, nane gramı 16 gram. 16 gram da o zaman ne kadar burada olması gerekiyor? Karışımın ne kadar olması gerekiyor? 64 gramlık karışım vardı. İçinden bir miktar su alınıyor. Şu an son karışımımızın miktarını bilmiyoruz. Ama nane miktarında bir değişme olmadığı için 16 gram nane var. Ne kadarlık karışımın içerisindeki oranı %40 yapmış. Onu bulacağız.
Buna göre x eşittir buradan 16 çarpı 100, yine içler dışlar çarpımı yapıyorum, bölü 40 geldi. Sıfırlarımızı götürdük. Buradan 4, x 40 gram geldi. O zaman 40 gramda 16 gram nane olduğu zaman %40'ı nane olmuş. Dolayısıyla 64 gramdan 40 grama düştüğü için bu karışımımız içerisinden 24 gram su buharlaşmış deriz. 9. sorumuzda tabloda içinde limonlu soda olan 1 ve 2 nolu şişelerdeki toplam miktarlar her bir şişedeki limon yüzdesi olarak gösterilmiş. Bu iki şişe karıştırıldığında elde edilen limonlu sodanın yüzde kaçı limon demiş. Şimdi 240 gramın %10'u limon yüzdesi olduğuna göre bunun %10'unu alıyorum. Buradan 24 gramın limon olduğu çıkıyor. Aynı şekilde 160 gramın %25'i limon yüzdesi dediğine göre 4'te birinden de 40 gram limon geldi. Şimdi elimizde toplam 240 artı burada 160'tan dolayı toplamda 400 gramlık bir karışımımız var. 400 gramlık karışımdaki limonlarımız 64 gram. Buna göre yüzde kaçtır diyoruz. 4'te 1 alınmış. Bunu da 4'te 1'ini aldığımız zaman x o zaman buradan 16 gelir. 11. sorumuzda eşit miktarlarda kimyon ve kekik olan bir karışım. Kimyon diyelim, kekik. İkisinde de x gram olsun. Eşit miktarlarda var. Önce kekik miktarı kadar saf kimyon ekleme yapılıyor. Kekik miktarı kadar, yani x kadar kimyon eklendi. O zaman x kadar geldi buraya. Sonra oluşan kimyon miktarı, şu an kimyon miktarımız 2x. Kimyon miktarının yarısı kadar saf kekik ekleniyor. 2x'in yarısı x olduğuna göre x gram da kekik eklendi. Buna göre ikisinde de şu an 2x 2x var. Kekik miktarının karışımı oranı. Toplamda 4x kekik var. 4x'lik bir karışım var. 4x'te 2x'i kekik olduğuna göre yüzde nedir? 50'si kekik olacaktır deriz. Cevabımız E olur. 13. sorumuzda yine bir daire grafiği verilmiş. İki ayrı karışımdaki o karışımların oluşturduğu A ve B maddelerin oranlarını vermiş. Her iki karışımda da eşit miktarda B var. Şimdi burada yine aynı şekilde x gramlık bir karışımda 360 derecede B'yi söylüyor bize. Burası 120 olduğuna göre o zaman geriye 240 derece kaldı. Aynı olduğunu söylemiş. Hatta şöyle yazalım. X'in 360 derecede 240 derecesi B. Bu eşitmiş. Y'deki Y karışımındaki yine aynı şekilde 360 derecede burada B'yi veren bize 135. 135 derece birbirlerine eşitmiş. İkisi de B maddesini vermiş ve eşit miktarlarda. Buna göre buradan 360'larımız gitsin. Geriye kalan ifadelere baktığımız zaman hatta hiç sadeleştirmeye bile gerek yok. Hangisi kesinlikle doğrudur demiş. 240 ile çarpıldığına göre o zaman x ifadesi y'den daha küçük olacaktır. Dolayısıyla direkt şöyle diyebiliriz. X küçüktür y olacak. Yani cevabımız A şıkkı gelecektir.
12. sorumuzda birinci karışımda A litre şerbetin %10'u, ikinci karışımda B litre şerbetin %20'si şekerdir demiş. Şimdi A litre karışıma 100x diyelim. B litre karışıma da 100y diyelim burada. %10'u dediğine göre yani 10x'lik kısmı şeker. Burada da 20y'lik kısmı şeker verilmiş. Bu iki karışım bir kaba aktarıldığında A artı B'nin B litrenin %12'si şeker olduğuna göre. Şimdi A artı B şöyle diyelim 100x artı 100y A artı B. Hatta 100 parantezine alırsak x artı y geldi. Bunun %12'sinin şeker olduğunu söylüyor. Biz de şekerleri 10x artı 20y bulmuştuk. O zaman bu ifade 10x artı 20y'ye eşit olacak. Bu da şekeri verdi, bu da şekeri verdi. Buradan yüzlerimiz gitti. 12'yi dağıttığımız zaman 12x artı 12y eşittir 10x artı 20y geldi. Burada 10x'i karşı tarafa aldım 2x, 12y'yi karşı tarafa aldım 8y ve buradan da x değerimiz 4y olarak geldi. Yani biz y'ye burada k dersek x 4k olacaktır. Buna göre A ve B karışımlarıyla ilgili bilgi istemiş. A karışımında x'e 4k yazdığımız zaman A o zaman artık 400k olacaktır. B'de 100y olduğuna göre y yerine k yazdığım için B'de 100k oldu. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur ifadesinde şöyle söyleyebiliriz. A ifadesi 400, B 100 olduğuna göre A her zaman için B'den büyüktür deriz.
13. soruda bir kumaşın etiketinde o kumaşın hangi oranda hangi maddeden elde edildiği yazılıdır. Polyester oranı %10 yerine %20 yazması için kumaşa toplam ağırlığın yüzde kaçı kadar daha saf polyester ilave edilmeli? Şimdi toplam ağırlığının yüzdesini aldığı için o zaman biz toplam ağırlığına 100 diyelim. 100 kadarlık bir ağırlığımız var ve bunun %10'u polyester. Polyester oranı %20 yapmak istiyoruz. Bunun için burada toplam ağırlığının yüzde kaçı kadar demiş. Yüzde kaçı olduğunu bilmiyoruz. X kadarlık bir miktar ekledik ve bu miktarın tamamı polyester, %100'ü polyester. Bu şekilde ekleme yapıldığı zaman 100 gram kadar ağırlık vardı. X gram daha ekledik. 100 artı X kadarlık bir karışım var burada. Bir ağırlık var ve buradaki karışımın yani son durumdaki kumaşın polyester oranının %20 olmasını istiyoruz. Buna göre buradaki X değerini bulalım. Buradan 1000 artı 100x 2000 artı 20x geldi. Buradan 80x eşittir 1000. Sadeleştirdiğimiz zaman da x değerimiz buradan 100 bölü 8 geldi. Buradan da cevabımız 12,5 oldu.